Herkese merhabalar. Biz yine yollara koyulduk. Ee, bugün e, Kaan'ın aşısı var. beş aylık aşısı var. Özel aşısı. Onu yaptıracağım. Daha sonra dışarıda işlerimiz var. Ee, şu anda Onur'u bekliyorum aşıyı getirsin diye. Şöyle bugünkü kombinimiz biraz yalap şalap gibi bir şey oldu. İçime bir hırka giydim. Siyah bir kazak. Böyle bol bir hırka giydim. Bu şekilde. Ama benden çok Kaan Toş çok tatlı oldu. Şu an gösteremiyorum ama size ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Çok tatlı bir takım giydirdim ona. Onur gelsin. Biz direkt sağlık ocağına gideceğiz. Evet. Aşımızı vurulduk. Allah'tan çok ağlamadı. Benim minnoşum. Şimdi meydana ineceğim. Ee, bir Waikiki'ye uğrayacağım. Kaan'ın birkaç değişmesi gereken kıyafeti falan var. Onlara bakacağım. Uyandın mı sen? Sen Cemile. Tinoş. Toşalık. Toşalık seni. Toşalık seni. <laughs> Hazır ortam biraz sakinken, sakin sokaklardan yürüyorum. Birazcık konuşalım sizinle. Hem böyle havadar havadar birazcık yürüyüş yapmış oluruz diye düşündüm. Normalde dolmuşla gidecektim ama vazgeçtim. Çünkü bayağı da zaten evden dışarı çıkamıyoruz, havalar soğuktu diye. Şimdi havalar çok güzel bu ara bir iki gündür. Ama sıkıntı tabii, yani kışı doğru düzgün yaşamadık. Ne olacak bilmiyorum. Ee, annem bu arada demiştim size birkaç video öncesinde olması lazım zatüre e, oldu diye. Şimdi çok şükür iyi. İ-, iğnelerini falan olduktan sonra de, e, şeyi düştü. Ne denir ona? O kanındaki değeri düştü. Durun. Ee, şimdi sadece e, bir kas ağrısı kaldı onda. O da iyileşme sürecinde olurmuş bu. Normalmiş. Ee, çok şükür bunu da atlattı. Sadece birkaç süreliğine kendini koruması gerekiyor. Ee, soğuk almaması gerekiyor. Kantoş güneş banyosunda. Ay hava soğuk diye kat kat giydirdim onu da kendimi de lahana gibi. Güneş olduğunda çok sıcak oluyor ama gölgelerde bayağı soğuk yani. Gene ne yapalım, idare etsin değil mi anneciğim? Bi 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 bi. <laughs> Mayıştı tabii. Ee, ne diyordum? Hazır Kaan'ı aşıya götürmüşken ben de doktora bir görüldüm. Ee, şöyle göğsümde e, bir böyle yağ bezi gibi bir şey çıktı. Ve Kaan emdikçe acıtıyordu. Bir saniye, karşıya geçmem lazım. Heh. Onu doktora gösterdim. Ee, hani böyle şey olabilir, iltihap falan olabilir diye. Ondan sonra çok şükür öyle bir şey yokmuş. Sadece kanalların, süt kanalının üstünde e, deri geldiği için orada birikimi oluyormuş. E, göğüs ucu kremi kullanmamı söyledi. Allah'tan öyle kötü bir şey yokmuş. İçim rahatladı en azından. Şimdi geldim, Gülseren teyzenin evine geldim. Söyledim mi bilmiyorum. Onlarla buluşacağız. Annem de geliyor Gülseren teyzeye. Ee, benim sıkıntım şimdi başladı. Şimdi ben bu puseti sök. Kaniko'yu al. Arabayı kapat. Alttaki poşetleri al. Benim şimdi derdim başlıyor aslında. Sizinle de konuşa konuşa ta Bayraklı'ya kadar geldim biliyor musunuz? Çok iyi oldu böyle ya. Hava da almış olduk. Ay. Şöyle girelim. Gülseren teyzeyi de arayalım. Kapıyı açsın. Biz geldik. Bakın çok tatlı olmadı mı benim minnoşum? Çok yakışıklı olmuş annesi.
He? He? Çok tatlı oldun sen, çok tatlı. Aynen. Boynumuz gözükmüyor olabilir. <laughs> Allah. Tantanalı geldim, tantanalı gidiyorum. Hadi bakalım. <laughs> Evet, ben eve geldikten sonra kamerayı hiç açmadım. Kaan uyuyordu çünkü. Ee, bugün gün içerisinde çok fazla uyumadı. Aşıda olduğu için biraz, e, keyifsiz sanırım. Uyuduğu için tekrar video başlatmadım ses olmasın diye. Şimdi Onur geldi. Mantı almasını istemiştim. Bizim burada, e, bir şarküteri ürünleri satan bir yer var. Oradan alıyoruz genelde. Ee, Onur da alırken bunlara denk gelmiş. Kalpçikli böyle mantı yapmışlar. İki dakika beni bekleyebilir misin acaba? Bulaşıklar da duruyor. Böyle kalpçikli olanı almış. Tabii ki de bu romantik olduğu için değil. <laughs> Yanlış anlamayın. Şaka bir yana AFAD'a bağış yapıyorlarmış.
Romantiklik.
Onun için bunu üretmişler kalp şeklinde. Onur da ondan almış. Doğru mu anlattım?
Evet. Evet. Belki bir düzeyde yardımımız olur diye.
Yani elimizden ne geldiyse tabii sadece bununla bitmiyor yaptıklarımız da böyle şeyleri anlatmaya, söylemeye pek gerek duymuyorum. Şimdi akşam yemeği menümüzde mantı var. Geçen gün konuşmuştuk yapalım yiyelim diye. Bugüne nasipmiş.
Ama yapamadık.
Aynen bugüne nasipmiş. Şimdi onu yapacağız. Bakalım. Bugün de böyle biter. Tam tamına beş aylık oldu bizim tosun toz. Bir ay sonra ek gıdaya başlayacağız. Asıl heyecanlı dönem benim için o. Daha doğrusu her bir aşaması benim için heyecanlı. Bu arada bu sabah yarım yamalak böyle dönmeye başladı. Onur'u fark etti onu da. E, diş çıkarıyor büyük ihtimalle, daha doğru çıkar, daha doğrusu çıkarma dönemine girdi sanırım. Geceleri bir saatte bir kalkıyor ve bu beni çok yoruyor. Bu sabah da Onur biraz olsun ilgilendi sağ olsun. İşe gitmeden önce.
Geceleri beni de çok.
Hadi hakkını yemeyeyim hadi hadi hadi.
Hadi emzirirken. Emzirirken uyuyordun geçen gün kaldırdım ben seni.
<laughs> Aynen. Ne diyordum? Ee, ne diyordum ya?
Emzirirken uyuyordun dedim işte.
Hayır, bir şey anlatıyordum. Unuttum, konudan konuya geçtim. Ha, bu sabah Onur e, sağ olsun dedim ki hani sen gitmeden bir şey ilgilen.
Altı buçukta kalktığı için Kaan.
E, ben bir lavaboya gideyim dedim.
Bir baktım diyor ki Tuğçe bu dönüyor. <laughs> Hakikaten de öyle, artık böyle ufak ufak tutup kendini böyle yapıp yarım dönüyor ama henüz daha tam tura geçemedik. Onları da birazcık çektim. Ee, şimdi bu araya onu ekleyeyim. Siz onu izleyin. Dön. İyi. Dön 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 azıcık daha dön dön dön. Paçalarını bırakman lazım ama. <laughs> Gel hadi gel. Gel. Hop gel. Azıcık daha dön. <laughs> Günaydın. Anne. Günaydın. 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 Ay gidiyor. Bu arada Onur sen bilmiyorsun.
Hı.
Onun videosunu çekmedim sanırım.
Yok.
Bugün bizim Tostos ilk defa ayaklarını tuttu, biliyor musun?
Ayaklarını hayır tutmuyordu hiç.
Evet. Yani sadece şöyle diz kapağını tutabiliyordu. İlk defa ay şeyle ayaklarını baktım tutuyor, kendi kendine tutuyor.
İyi maşallah.
Fotoğrafını çektim ama videosunu çektim mi bilmiyorum. Çekmediysem şöyle bir yere koyayım. Ben böyle ufak tefek şeyleri bile hani atlamak istemiyorum. Konuşmaya daldım, unuttum.
Geleyim şunu vereyim.
Bir yandan da mantıyı koyayım. Bir turda su ısınsın. E ben gene devam edeyim. Böyle aklıma geldikçe konuşmayı seviyorum. Birçok videoda da böyle bol bol konuşmalı oluyor aslında. E, sizi sıkmıyorumdur umarım ya. <laughs> Kaç e, kişiyle etkileşimdeyiz, çok fazla şu anda yok ama olsun, ben seviyorum buraları. E, hamilelik döneminde başlamıştım Kaan'ı defter tutmaya ama e, çok aşırı boşladım. Yani sürekli üst üste bir şeyler oldu. Biraz da özenmeye çalışıyorum. Şöyle fotoğraf falan da ekliyorum. E, fotoğraf çıktısı almadığım için hani hadi toplu olsun, hadi yaparım derken derken biraz fazlasıyla boşladım. Çünkü neredeyse hamileliğimin dördüncü, beşinci ayında falan e, bırakmışım. Kal, hani kalmış. Nasıl bitireceğim bilmiyorum. Ama bunu defter için böyle ufak tefek şeyleri e, kaçırmamayı, not etmeyi seviyorum. Düşünsenize yani yarın bugün büyüdüğünde o defteri açıp bak, bakacak ve e, her evresinde daha farklı hissederek okuyacak. Ben olsam öyle yapardım. Yani seviyorum yani, ben de unutmamış oluyorum. Bizim için de ufak güzel bir anı defteri oluyor.
Böyle güldüğüme ya da konuştuğuma bakmayın. Üzerinden evet biraz geçmiş olsa da ben e, beni aşırı etkiledi. Neyse ya, bunu sonra konuşalım olur mu? Şimdi burayı çok uzatmayayım. Sakin sakin otururken tekrar konuşalım sizinle. Çünkü bu bence uzun bir konu. Aslında burada da konuşabilirim hazır bulmuşken. Of, kafam çok karışık. <laughs> Her seferinde niye böyleyim? Bazen çok konuşmak istiyorum. Bazen konuşacak bir şey bulamıyorum. Ama bence şu an duygularım e, böyle yerindeyken mi diyeyim, duygularım hazır böyle oturmuşken ve kekelememişken en azından birazcık eğlemiyorken biraz konuşayım belki de. Şu mantıyı koyayım en azından bir saniye. Şöyle küçük bir tripod alsam şu tezgah üstü için çok güzel olacak. Bizde var ama büyük bayağı, onu buraya koyduğumda bayağı yer kaplıyor. Evet, ne diyordum? Benim için birazcık e, travmatik oldu. Ben e, normalde de aşırı duygusal bir insanım. Hmm, empatiyi aşırı yapıyorum. E, bu birazcık aslında kötü. E, kendime engel olamıyorum. Bunu yaptıktan sonra da düşünmekten kendimi alamıyorum. Bu böyle böyle büyüyor. Gittikçe büyüyor. E, o yüzden e, bu olayda da e, beni biraz fazla etkiledi. E, sürekli o insanları düşünüyorum. E, kurtulanları ayrı düşünüyorum. Göçük altındakileri ayrı düşünüyorum. Hani oradaymışım gibi e, düşünüyorum. Yani hani ne hissediyorlar diye de düşündüğüm için e, bu beni biraz etkiledi. E, Kaan'ı sevemedim. Günlerce sevemedim. Çünkü vicdan yaptım. E, gece uyuyamadım. Gece korkularım başladı. E, korkmaya başladım. Karanlıktan korkmaya başladım. Böyle e, Kaan'ı uyutuyoruz. Gece uykusunda ışıkları kapatıyoruz haliyle. Gece lambasına dönüyoruz. Yani Onur odadan ayrıldığı noktada bende bir nefes darlığı olmaya başladı. Yani böyle aldığım nefes yetmiyor, korku, aşırı bir böyle içimde balon varmış gibi hissediyorum. Ee, hala bu devam ediyor. Böyle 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 e, bütün olasılıklar çığ gibi büyüyor. E, dolayısıyla dediğim gibi hani bunu aslında e, anlatmak, konuşmak, bilmiyorum ne kadar doğru, ne kadar samimi gelir size, ne kadar da doğru ifade edebilirim bilmiyorum. O yüzden konuşmaktan kaçmıştım hep. E, keşke daha fazla olsa, keşke elimizden daha fazlası gelse, keşke dahasını yapabilsek. Yani küçük büyük demeden ne olursa elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ne desem ki ya, bilmiyorum. Yani ne desem boş. O yüzden çok fazla bu konuyu burada uzatmak istemiyorum. Yeteri kadar da azıcık da olsa kendimi anlattığımı düşünüyorum. Ben şimdi yemek hazırlıklarına başlayayım. Kaan hala uyuyor. Ee, herhalde bugün aşırı yoruldu. Aşıydı, işte açık havaydı falan derken de Gülseren teyzenin evi de gerçekten aşırı sıcaktı. Merkezi sistem orası. Bunu biliyordum zaten. O yüzden ince giydirdim ama ona rağmen bile daraldığını düşünüyorum. Çünkü Kaan gerçekten sıcağı sevmeyen bir çocuk. Yani o çorapları ona giydirdiğimde bir ona haller oluyor. <laughs> Neyse ya. Niye ben bu videoda bu kadar konuşma gereği duydum? Yani sıkıcı olur. Neyse sonra konuşuruz, olur mu? Hadi gidelim, sizi de sıkmayalım. Bay bay.